İsa Mesih'in sadece bir peygamber olduğuna inanırdım. Ve bana ilk kez İsa Mesih'in dirilmiş olduğu söylendiğinde bunun niye bu kadar önemli olduğunu anlayamamıştım. Çünkü zaten hepimiz dirilmeyecek miydik? Yani ben en azından bunu çocukluğumdan beri böyle bilirdim. O yüzden dirilişin önemini kavramak benim için en önemli, İsa Mesih'i tanımada en önemli nokta olmuştu. Çünkü diriliş İsa Mesih'ten önce sadece teorik olarak, sadece bir bilgi olarak bildiğim ve gerçekten elimde herhangi bir kanıt ya da umut edebilecek bir şey bulunmadan iman ettiğim bir şeydi. Ya zaten olacak diye varsayıyordum. Ama İsa Mesih'e baktığımda, onun dirilişine baktığımda, onun ölümü, günahı, kötülüğü yenmiş ve zaferli, ölümden zaferli bir şekilde çıkıp dirilmiş bir kral olduğunu görebiliyordum. Ve işte bunu gördüğüm zaman İsa Mesih'in kim olduğunu daha iyi anladım ve ona olan imanım gerçek anlamda somutlaştı. Çünkü o dirilmiş bir kraldı. Bu yüzden sizi de aslında buna davet etmek istiyorum. Onun dirilişinin önemini özellikle bu Paskalya vesilesiyle gelin bir kez daha düşünelim ve bir kez daha bunun bizim için ne kadar büyük ve umut verici bir haber olduğunu anımsayalım ve hayatlarımızda bunu tecrübe etmeye başlayalım. Sadece "Aa evet biz de dirileceğiz" gibi bir bilgi olarak kalmasın ve gerçekten o dirilmiş krala baktığımızda bunun bizim hayatlarımız için, ölümden sonrası için ne kadar büyük bir müjde olduğunu tekrar hatırlayalım ve hatırlatalım. Paskalya bayramınız kutlu olsun.